Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Tefal X-Plorer S yetmiş beş akıllı robot süpürge kurulumu nasıl yapılır bunu anlatacağım. İlk olarak telefonumuzun mobil verisini kapattıktan sonra akıllı robot süpürgeler beş gigahertz ağını desteklemediği için bağlantı gerçekleştireceğimiz modemin iki nokta dört gigahertz olan Wi-Fi ağına bağlanalım. Wi-Fi bağlantısını gerçekleştirdikten sonra telefonunuzda Explorer S yetmiş beş uygulaması bulunmuyorsa telefonunuzun market uygulamasına giriş yaparak arama bölümüne Tefal S yetmiş beş tire S doksan beş yazarak aratalım. Çıkan sonuçlar içerisinde Tefal X-Plorer S yetmiş beş uygulamasını bularak indirelim. Uygulamayı telefonunuza yükledikten sonra kullanabilmeniz için bir hesap oluşturmanız gerekecektir. Mevcut bir hesabınız bulunuyorsa mevcut hesap ile oturum aç bölümünden devam edebilirsiniz. Herhangi bir hesabınız bulunmuyorsa kaydol butonuna basalım. Açılan gizlilik politikası penceresini kabul butonuna basarak geçelim. E-posta adresi alanına aktif olarak kullanmış olduğunuz bir e-posta adresi yazdıktan sonra onaylama metnini işaretleyerek doğrulama kodu al butonuna basalım. Açılan doğrulama kodunu gir sayfası içerisinde yazmış olduğunuz e-posta adresine gelen mail içerisinde bulunan doğrulama kodunu girdikten sonra devam edelim. Karşınıza parola belirle sayfası açılacaktır. Parola bölümüne en az sekiz karakterden oluşan büyük harf, küçük harf, rakam ve özel karakterlerden oluşan bir şifre oluşturduktan sonra tamamlandı butonuna basalım. Kayıt işlemi başarıyla gerçekleştirildikten sonra uygulamanın arayüz sayfası açılacaktır. Cihaz eklemek için Cihaz ekle butonuna basalım. Manuel olarak ekle başlığı altında Explorer S yetmiş beş yazısının üzerine dokunalım. Karşınıza otomatik olarak bağlı olduğunuz Wi-Fi ağının parolasını isteyen bir ekran açılacaktır. Wi-Fi ağınızın parolasını yazdıktan sonra ileri butonuna basalım. İlk olarak cihaz sıfırlama işlemini gerçekleştireceğiz. Bunun için süpürgemizin güç düğmesine yaklaşık olarak üç saniye basarak cihazı açalım. Ledler sabitlenene kadar herhangi bir işlem yapmadan bekleyelim. Cihaz üzerinde bulunan ledler sabitlendikten sonra ev ve güç tuşlarına üç saniye kadar basalım. Bip sesini duyduğunuzda veya ledler yanıp sönmeye başladığında tuşları bırakabilirsiniz. Bu işlemi gerçekleştirdikten sonra telefonunuzda gösterge yavaşça yanıp söndüğünü onaylayın butonunu işaretledikten sonra ileri butonuna basalım. Karşınıza cep telefonunuzu robotun Wi-Fi ağına bağlayın sayfası açılacaktır. Bağlana gidin butonuna basalım.
Açılan Wi-Fi ekranında Smart Life ile başlayan ağ adının üzerine dokunarak bağlantı kurmasını bekleyelim. Bağlantı gerçekleştirmiş olduğumuz Wi-Fi ağında internet olmadığı için Wi-Fi değiştirme uyarısı gelebilir. Bu durumda hayır, teşekkürler butonuna basarak devam edelim. Şimdi tekrar Tefal uygulamasını açalım. Karşınıza cihaz ekleniyor sayfası açılacaktır. Cihaz ekleme işlemi bitene kadar bekleyelim. Cihaz ekleme işlemi tamamlandığında L E D ışıklar sabit olarak yanmaya başlayacak ve karşınıza başarıyla eklendi yazısı gelecektir. İsterseniz eklenen cihazın sağ tarafında yer alan kalem simgesine dokunarak süpürgenizin adını değiştirebilirsiniz. Sağ üst köşede yer alan tamam butonuna basarak devam edelim. Şimdi kurulumunu gerçekleştirmiş olduğumuz cihaz adına dokunarak ayar sayfasına gidelim. Sol alt köşede yer alan şarj istasyonu simgesine dokunarak cihazın istasyona gitmesini sağlayalım. İlk kez kurulum gerçekleştirdiğimiz için mutlaka güncellemeleri kontrol etmemiz gerekecektir. Bunun için sağ alt köşede yer alan daha fazla simgesine dokunalım. Açılan ekranın en altında bulunan cihaz güncelleme bölümüne giriş yapalım. Mevcut bir güncelleme bulunuyorsa güncelle butonuna dokunarak güncelleme işleminin bitmesini bekleyelim. Herhangi bir güncelleme bulunmuyorsa otomatik güncelle seçeneğini aktif hale getirelim. Şimdi harita taramasını gerçekleştirmeden önce güç ayarları simgesine dokunalım. İlk olarak otomatik güçlendirme bölümünü devre dışı bırakalım. Daha sonra sol alt köşede yer alan ay simgesine dokunarak emiş gücünü sessize alalım. Tamam butonuna basarak ana ekrana dönelim. Şimdi haritalandırma için cihazınız hazır. Tarama yapılacak alanda akıllı robot süpürgeyi engelleyebilecek kitap, kablo, oyuncak gibi nesneleri kaldıralım. Haritalandırmaya dahil edilmesini istemediğiniz odaların kapısını kapatalım. Başlat butonuna dokunarak haritalandırma işlemini başlatalım. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.